Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız.
Entity'yi çağıracağız.
Entiti 303 getireceğiz. Üf, yarısını yaptım bile, neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar videoya geçmeden sizden bir isteğim olacak. Kanalımıza abone olup like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. O zaman neyse, hazırsanız videomuza geçelim.
Ve arkadaşlar hedefimiz 10.000 like.
Evet, bu ya ben bir tane video çekmiştim. Herobrine çağırmıştım.
Evet.
Ona 10.000 like gelmez. Ben biliyorum siz like atmazsınız. O yüzden yine de ben çağırdım bunu. Ama kelle paça unuttum.
Bende var. Yani iskelet kafası bende var.
Neyse şuraya
Arkadaşlar kafası olarak iskelet kafasını katacağız. Öyle. Şimdi şuraya tabelaya Entity 130 yazacağız.
303
İşte 300. Kafa bende var ama nasıl katacağım?
kafa koy. Evet şey yap.
Bari bir blok getir de katayım üstüne.
Ya oğlum zıpla koy işte. Bana ver.
Al. Al.
Ver.
Al.
Kaç tane kelle paça var lan sende?
Bir tane var.
Nereye kattın ben onu?
Arkana kattın.
Hı?
<laughs> Ben de şaşırdım doğrusu oraya kattığında.
Lan oğlum kır şunu ya. Ben bugün iyi değilim ha valla.
Bence de öylesin. Hadi kat şunu. Niye içime giriyorsun?
Sen kat ya. Ulan blok yok blok. Neyse toprağı kır.
Çimen bloğu.
Hiç ben bloğu geliyor mu ki?
Yani toprak.
Al koydum sana.
Aa ben kazmıştım buraya. Şimdi buraya kattık.
Koy onu.
Kırıyoruz.
Evet şimdi şunu şöyle 1, 2, 3 tane koyuyorsunuz.
Dur kapatayım.
Şalter çek.
Şimdi
Arkadaşlar çok korkuyorum. Gerçekten Entiti 103 çok güçlü.
evet arkadaşlar.
Şimdi şalteri çekiyorum. 1, 2, 3.
2 3.
Like atın.
Hani
Hani.
arkamızda kaç!
Allah.
Allah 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 belanı versin. Lan arkamda olacak başka.
Vallahi öldüm ben. Vallahi ben öldüm.
Orada bekliyor. Hadi hadi hadi, ne oldu, gelemedim mi? Hadi. Kaçmamız lazım. Bir anda belki bizi öldürebilir. Gördüm seni, gel.
Gel.
Dur lan.
Oğlum kaybettik lan.
He. Yok ki gelmedi.
<laughs> Gelmedi ki, gelemez ki.
Arkadaşlar bazen bizi kışkırtıyor. Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada like atmayı unutmayın yazıyor.
Oha, ilk kez Entiti 103 yazdı.
Ve Entity. Entity 103.
Çok ilginç.
Bence de.
Bence şey yapıyor. Notch'u çağırmak için bizi, biliyor musun niye bence bizi çağırıyor?
Lan.
Bize öyle diyor. Çünkü eğer bu videoya ne kadar like gelirse Notch falan çağırırız. O zaman Notch bizi öldürsün diye öyle yapıyor belki.
Aynen ve Minecraft'ta bırakalım diye. Ama biz asla Minecraft'ta bırakmayacağız.
Evet.
Bence sebebi budur yani.
Evet, bence Minecraft'ta bırak.
Orada. Lan kaç! O da hali konuşuyor oradan. Lan!
Gel gel. Gel, beni mi öldüreceksin? Gel. Gel lan, seni öldüreyim. Otur. Oha, vurulmuyor ona. Ona vurulmuyor.
Vurulmuyor mu?
Canı gitmiyor.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Evet, bir videonun daha sonuna gelelim.
Lütfen video like atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.